İşimize önce soğanları doğrayarak başlayacağız. Gördüğünüz gibi yemeğimiz bol soğanlı. Hemen içine iki diş de sarımsak doğruyorum tabandan lezzet versin diye. Arkadaşlar bugün size çok güzel bir yemek tarifim var. Hem malzemeyi tanıtıyoruz hem de yemeğimizi yapmaya başlıyoruz. Sıra geldi patateslerimizi doğramaya. Patateslerimiz de çok iri olmayacak. Ne kadar ince doğrarsak o kadar çabuk pişer. Patateslerimiz de hazır. Hemen şu biberleri de aradan çıkartalım. Sıra geldi ıspanaklarımızı doğramaya. E, bu ıspanaklarda çok fazla özenmenize gerek yok. Şöyle alaveresiye bıçağı vurun, sadece parçalansın yeterli. Şimdi tabi biraz sonra e, sebebini göreceğiniz. E, ıspanaklarınızı en az iki üç defa yıkayın, ayıklayın. Malzememiz hazır. Ocağın başına geçiyoruz. Tenceremizin altını yaktık. Yarım fincana yakın bir sıvı yağ kullanıyoruz. Daha sonra yağ yine kullanacağız. Önce yağın hafiften bir ısınmasını bekliyoruz. Isıtırken de yağı yakmayacağız. Arkadaşlar yağ sağa sola sıçramaya başladı. Hemen acelece soğanını boşaltıyorum. Bir yemeği hızlı yapabilmenin tek yolu kapak kapatmak. İşimiz beş dakika ise üç dakika indiririz işimizi. Soğanlar içinde orta ateşte üç dakika içerisinde hallolacak. Hemen kapağı açıyoruz. Ortalama otuz saniye geçti. E, bunda biz e, soğanın çiğ kokusunu alacağız. Çiğ kokusunu almadan yemeği yaparsak e, yemeğimiz lezzetli olmaz. Biberi atıyoruz. Şu anda ocağım yüksek ateşte. E, daha sonra ben bunu e, kısık ateşe alacağım. E, daha zamanı var. Kapağı kapatıyoruz. Biberler de e, kendini bıraktığı zaman, yumuşamaya başladığı zaman ne yapacağız? Orta ateşe alacağız. Hemen kapağı açıyoruz. üç dakika içerisinde gördüğünüz gibi içinde ısı patlaması oldu. Şöyle bir çevirelim. Arkadaşlar görüyor musunuz? Soğanın rengini. üç dakikayı bile bulmadı. Ara ara kontrol edin, yakmayın. Tam bu aşamada patatesleri ilave ediyoruz. Arkadaşlar asıl tuzu daha sonra ilave edeceğim. Şimdi patatesleri yetecek kadar az bir tuz atıyorum. Şimdi bunda hiç su kullanmadık. Bu ne yapacak? Dibine yanma yapacak. E, tabii ki bu yanmayı da önlemenin bir yolu var. Kapağı kapatacağız. Ocağımızı kısık ateşe alacağız. Yani orta ateşin altına alacağız. Kısık ateşte yavaş yavaş pişecek. Suyu ıspanakla vereceğiz. Yani ıspanağın suyundan faydalanacağız. Patates açıyoruz. Ben bunu bir kere daha karıştırdım. Şöyle bakın arkadaşlar.
Patatesler resmen içinde dağılıyor. Hiçbir şekilde su ilave etmedik. Şöyle bir göstereyim, görüyor musunuz? İçinde dağılıyor. Yani bunu ıspanağın suyuna bile gerek kalmadan içinde pişirmiş olduk. Arkadaşlar patatesleri haşlamadan, kızartmadan kendi buharında pişirdik. Hemen ıspanakları döküyoruz. Ispanağı döktüğümüz gibi ıspanağın üzerine tuz serpeceğiz. Tuzun bir özelliği varsa arkadaşlar, yeşili daha yeşil yapar. Kapağı kapatıyoruz. Ee, orta ateşte ortalama iki dakika sürecek. Ispanakın içine çöktüğü gibi bir kere karıştıracağız. Hemen kapağı açıyoruz. Ortalama bir dakikaya yaklaştı. Gördüğünüz gibi bir dakika bile olmadan ıspanaklar içinde kayboldu. Hemen bunun altını kısıyorum. En kısık dereceye. E, sebebi de şimdiki yapacağım işlemden dolayı. Bunu iki şekilde yapabilirsiniz. Bir peşemal sosla ayrıyeten, bir de içinde peşemal sos vurarak. Şimdi ben en kolayını göstereceğim. Arkadaşlar bir yemek kaşığı tepeleme un döküyorum. E, diyelim ki bu yemeği siz dört kişilik yapacağınız. Bir yemek kaşığı tepeleme un. Yok, e, daha fazla yapmak istiyorsunuz. Yemeğiniz çoğalsın istiyorsunuz. O zaman ne yaparsınız? iki yemek kaşığı tepeleme un dökersiniz. Yemeğinizin miktarını, porsiyonunu yükseltirsiniz. Şöyle bir karıştıralım. Onu da iyice karıştırdık. Ee, bunlar garantili tarifler. Ee, Allah'ın izniyle kesinlikle mahcup olmazsınız. Sadece tek yapmanız gereken tarife birebir uymak. Şimdi burada en önemli püf noktalarından biri süt oranı arkadaşlar. Sütü yavaş yavaş ilave edeceğiz. Sebebi de yemeğimiz kendini bir bırakırsa bir daha biz yemeği toparlayamayız. Önce yanıma bir su bardağı bir süt aldım. Yarısını boşaltıyorum. Yarısını boşalttığım gibi içine iki diş de dövülmüş sarımsak atıyorum. Her yemek sarımsağı kaldırmaz. Yalnız bu yemek sarımsağı çok sever. Şöyle bir yavaş yavaş karıştırıyorum. Ocağımı da orta ateşe alıyorum. Bunun göbekten bir kere kaynadığını göreceğiz. Normalde bunun iki su bardağı süt yemesi lazım. Peşemal sos yapmış olsaydık bunun içindeki ıspanağın, soğanın veya diğer sebzelerin suyunu düşünerek ne yaptık? Süt oranını biraz azalttık. Önce şöyle bakalım, ortadan bir göbek atsın. Bu arada tabii ki mutlaka yapmanız gereken tuzunu kontrol etmek. Tuzu da güzel. Hem ıspanakta hem patateste tuz kattığımızdan dolayı tuzu da gayet normal. Koyu bir kıvama sahip olduğundan dolayı e, göbek atmasını bekleyecek derken yemeğinizi yakmayın. Görüyor musunuz? Resmen sıcak patlaması oluyor. Bunu daha fazla bekletmeyeceğiz. Altını kapatıyoruz. Şimdi diğer malzemeyle buluşturacağız.
Masanın başına geldik. Elinizde kek kalıbı veya normal borcam hangisi varsa arkadaşlar bunu yapabilirsiniz. Benim önerim size katı yağ ile yağlamanız. Ben kendim sıvı yağ ile yağlıyorum da. Şöyle az bir un serpiyorum. Unu her tarafına bir gezdiriyorum. Unu her tarafına gezdirdim. Şimdi karışımı kalıbın içine döküyoruz. Arkadaşlar isterseniz üzerine bir streç çekerek bastırarak da düzeltebilirsiniz. Tam istediğiniz şekli vermek için. Ben tahta kaşığımın dibini şöyle ne yapıyorum? Bir suya bandırarak üzerinin şeklini veriyorum. Üzerine şöyle bir kaşar serpiyoruz. Fırınımız altı yüz çalışacak. iki yüz derecede olacak. Ortalama çıkma süresi on beş dakika. Diyelim ki usta dediniz evde kaşar yok. Ne yapabiliriz? Arkadaşlar yumurta sarısını hafiften bir yağ ile çırpıp onu da üzerine dökebilirsiniz. Yemeğimiz hazır. Şimdi fırının başına geçiyoruz. iki yüz derece fanlı altı yüz fırına atıyoruz. Ortalama on beş dakika. Şöyle bir çekelim. on beş dakika dedim, on sekiz dakika oldu. Arkadaşlar şu güzelliği görüyor musunuz? E, fırından çıkarttık. Bu yemeğin daha lezzetli olabilmesi için mutlak surette bir beş altı dakika dinlendirmemiz gerekiyor. Arkadaşlar e, sunum güzel olsun diye şimdi iki kere takla attıracağım. Tabi arkadaşlar sizin bu kadar uğraşmanıza gerek yok. Arkadaşlar hemen e, yemeğimizi sunalım. Şöyle ortadan yavaş yavaş bir kesiyoruz. Lezzetine ben kefilim. Kesinlikle sizi mahcup düşürmez. Evde misafirlerinize, çocuklarınıza yapın. En kolay şekilde en lezzetli nasıl olursa onu göstermeye çalıştım. Bu yemeğin piri dinlenmek. Yemeği ne kadar dinlendirirsen o kadar güzel olur. Yemeği yaparken de yerken de acele etmeyeceksin. Dinlendirdiğin zaman ne olur? İstediğiniz gibi bir yemek çıkar. Çıkan yemeği gördünüz. İnşallah hayırlı öğretici video olmuştur. Videoları beğenip yorum yapmayı unutmayın. Ne diyoruz? Kim yapar? Ahmet Şef yapar. Siz isteyin, biz yapalım.